Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Neslihan Şirin ben. Beni ilk kez izleyenler için. Evet, sizlerle birlikteyim. Bugün burada odamda bir değişiklik var. Biliyorsunuz evimin her yerinde çekiyorum. Nerelerde çekiyorum? Salonda çekiyorum. Her yerde çekiyorum. Burada kendi odamda hafta sonu çektiğim için de, pandemi olduğu için de, çocuklar evin içinde böyle hep dolaştığı için bir köşede, kuytu köşede çekmeyi yeğliyorum. Burası da benim odam. Çok rahatım. Ama bakın masam değişti. Çok güzel. Trendyol'dan böyle bir çalışma masası aldım. Aslında ben bunu makyaj masası olarak almıştım. Bir tane de rafı var böyle. Makyajlarımı sepetin içine koydum. Bunun içine koydum. Süper ötesi süper oldu. Bu çalışma masası oldu artık benim için. Normalde de bilgisayar masasıydı. Ve sizlere böyle daha güzel, geniş bir ortamdan çok mutluyum. Böyle bir masa, hatta bacak bacak üstüne de atabiliyorum <laughs> burada böyle. Ve efendim şu üzerimde gördüğünüz pijama takım, fakat ben bunu çok rahat ettiğim için biz bizeyiz şurada. Odamda böyle rahat bir şekilde hepsinin linklerini de sabitlediğim yoruma atacağım. Açıklama kısmına atacağım. Oradan bakabilir, bulabilirsiniz. Ve yirmi otuz Şubat bakacağız. Burç burç bakacağız. Gerek sevgililerinize, partnerlerinizi sorun. Ne demek yani, geliyorlar mı, gelmiyorlar mı? Aklımızdaki kişiler olarak bakabiliriz. Ve haftalık videoyu da kaçırmayın derim. Bir de size çok güzel bir doktoruma kontrole gittim. Nasıl bir kontrol oldu? Kaç kiloyum? Ve onun sonrasında sadece obezite cerrahi değil, tiroid bezi, işte doktorumuz çünkü genel cerrah olduğu için e, mide, mideyle ilgili tüm hastalıklar, Allah korusun mide tümörü, işte şudur budur her şey için bakabiliyor e, ve onları anlattı. Çok güzel bir söyleşi oldu, böyle güzel, relax bir söyleşi oldu. Onu da izleyebilirsiniz. Videonun sonuna onu da koyacağım. Evet, bu on günün, bu on günün hemen olumlaması değişim. Tamamıyla değişim. Bakın, e, burada zaten ben artık biliyorsunuz, farkındasınız, gökyüzü olaylarını, özellikle kavuşumları, kare açıları falan tek tek o günü bildiriyorum. Şanslı günleri bildiriyorum. Bunları da kaçırmayın. Yeni ay ve dolunayları kaçırmayın. Değişim rüzgarlarının estiğini söylüyordum ve yine değişim çıktı. Değişime evet de. İnandığın her şey köklü bir değişime doğru gidiyor. Direnç gösterirsen üzülürsün bu on gün içinde. İnsanlar isterse huyları dahil her şeyi baştan yaratabilir. Olumlama geldi. Hayatımın her alanında olumlu ve sürpriz değişimlere kendimi açıyor, kabul ediyorum. Artık daha iyimser ve huzurluyum. Ne kadar güzel. Artık daha iyimser ve huzurluyum. Onu da şuraya koyalım. Çok rahat, geniş geniş böyle bir masadayız. Ah, çok iyi oldu. Hem makyajlarım toplandı hem böyle geniş bir çalışma masasına sahip oldum. Kaç para biliyor musunuz?
yüz kırk yedi lira. <laughs> Evet, yüz kırk yedi, yüz elli lira bile değil. Gerçekten böyle evinizde ihtiyacınız varsa çok güzel bir masaya sahip oldum. Melek kartımızı da açalım. Ölümsüz aşk çıktı. Paylaştığın sevgi bir durumdan bağımsızmış. Sen kendi sevginle yaşıyorsun. Kimseyi buna bağlama. Yani, e, karşıdaki de seni aynı derecede belki sevmiyor diyor. Ne acı bu. Sen belki ölümsüz bir aşkla seviyorsun diyor. Herhangi bir şeye bakın. Her şey olabilir bu. Bir sevgi var. Bir, bir sevgi paylaşımı var ama sen bunu diyor bir başkasından bağımsız olarak diyor sev diyor. Bu bakın arabanıza olan aşkınız olabilir, her şey olabilir, bir maddeye olan da olabilir. Bununla diyor yaşamayı öğren diyor. Eğer aşıksan ise karşındaki kişi senin kadar sevmeyebilir. Ben bazen söylüyorum acı bir şey ama elma beni, yani ben elmayı seviyorum diye elma da beni sevmek zorunda değil diyorum, değil mi? Evet değil. Ne acı. Elmalar bizi bizim kadar sevmiyor galiba. Siz de bunu lütfen kafanıza koyun. Gayet güzel çıktı aslında. Melek kartı enerjisi de yani ne diyor? Değişime evet de. Karşındaki kişi sana aşkı vermiyorsa, cimrilik yapıyorsa onunla niye olasın ki? Evet, mumumuzu yaktık. Güzel bir enerji var. Sevgili koçlardan başlıyoruz bakalım. Zaten haftalık açtığım için bu böyle aklınızdaki videosu gibi olsun. Aklınızdaki videosundan itibaren tabii ki para çıktı mı parayı da söylüyorum. Bakın bu on günde Merkür retro zaten bitiyor. Bu on günde yalnız iki üç gün daha etkili. Yani yirmi birinde bitiyor. Ben yirmisi ile otuz, yirmi sekiz arasına bakıyorum aslında. E, otuz değil çünkü yirmi sekiz çekiyor. Bu on gün değil, hatta sekiz günlük aklımdaki kişi videosu olacak. Bir güzel teklif var. Korkuyor bu insan. E, size sevgi, anlayış, tolerans gösterse de aranızda bazen para konuları olabiliyor. Ve yine değişim diyor, yine yenilik diyor bu insan. Sen de değişime evet de, o sensiz duruyorsa sen de onsuz durabilirsin. Korkularını yenerse sana geliyor. Merkür retro zaten, e, durdusu, kalktısı, gittisi, geldisi bir hafta oluyor. Ve güzelleri aldım, kabul ettim de sevgili Koç burcu. Burada sevdiğin kişinin çok çabuk gelmeyeceği böyle yaz günleri gibi, yaz günleri gibi yani bu on gün içinde pek böyle bir haber çıkmayacağı, bakın ayrılanlar için söylüyorum, yaz günleri gibi değişimin geleceğini gösteriyor. Sevgili Boğa burcuna geldik şimdi. Ekspres şekilde bakıyoruz buna. Sevgili Boğa burcu, burada evet çok ay çok güzel haberler var. Hatta şimdi sevgili Boğa burcuna ne diyorum? Ev ya da evlilikle ilgili, e, bir şeyler bile var. Aziz kartı çıktı burada. Evle ilgili, evlilikle ilgili.
Güzel, çözümsüz bir şeyler çözüme kavuşacakmış. Haberler, zafer, zafer üstüne zafer gelsin boğa burçlarına ve efendim bu yıl, yani Şubat'ın son haftası, son on gününde çok güzel bir birçok yerden parayla da, para da var bu işin içinde, parayla ilgili haberler. E, ondan sonra burada birazcık kısıtlılık var. Koronadan dolayı olabilir. Kendi içsel sıkıntınız olabilir. Ama ve lakin sizin aklınızdaki kişiden bol bol haberler alabileceğiniz bir hafta, yani bir on gün olacak. Gerçekten çok haberler alabilirsiniz. Güzel haberler geliyor aklınızdaki kişiyle alakalı. Bakın kısa bakıyorum ama tek tek bakıyorum. Aldım, kabul ettim güzelleri deyiniz. İkizler Burcu, aklınızdaki kişi hasta, tuzaklar. Ay, şu şeytan kartın o kadar kötü bakışları var ki yani onu hemen. Fakat bu on günün, yani bir bu ay sonuna doğru çok güzel haberler ve canlılık çıktığı için fırsat fırsat üstüne fırsat gelsin İkizler Burcu'na diyoruz. Şeytan kartını kapatıyoruz. Burada anladığım kadarıyla sizin aranızda başkaları var, aldanma var, aldatılma var, yalanlar var. Partner sessizliğine bürünmüş, parayla alakalı değil de daha çok aşkla alakalı düşünüyorsunuz. Ee, ve burada bir canlılık fırsat geliyor. Bu fırsatı görmeye çalış, fırsat, canlılık bir vakit kalmış. Yani siz de haber alacaksınız. Fakat dönüş var mı? Hayır. Daha da çok aldanma, aldatılma, tuzaklar. Bu haber almada bile bazı kişilerin tuzaklarıyla karşılaşabilirsiniz. Yani bunun için bile dikkatli olun diyorum. Hadi bakalım sevgili Yengeç burcumuza geldik. Sevgili Yengeç burcumuz kader çarkı çıkıyor. Aklınızdaki kişiler e, böyle kılıçların beşlisi çıkmış. Zalimlik yapıyorlar. Ay yengece bir şey, evet, şans kartı çıktı. Parayla ilgili sevgili yengeç. Yani çok aklınızdaki kişilerle böyle fazlasıyla ilgili değil bu. Evlisiniz, mutlulukla devam ediyor. Bazılarında bazı problemler olabilir ama genelde sanki aziz kartı çıktığına göre aile büyükleriyle ilgili olabilir, grup çalışmalarıyla ilgili olabilir. Ee, örneğin büyük fabrikalarda çalışıyorsunuzdur falan. Kader çarkı da sizin e, yavaş döndüğünü kaderin çarkının e, ve burada bir sürü yavaş döndüğünü ve bir sürü de e, güç kazanacağını ve sürprizli bir sürü de olayların olacağını gösteriyor. Biraz sertlik var fakat hiç üzülmeyin. Geçmişi silin atın. E, bakar mısınız burada eteklerinde paralar, harikuladenin ötesinde haberler alan bir insanı gösterdiği için ben sevgili yengeçlerin de güzel şeyler yaşayacağına bu on günde aklındaki kişi olayına gelirsek de biraz gecikmeli arayabilirmiş. Şu Merkür retro zaten iyice bitsin. Durağan vakitlerinde daha da böyle son ayak oyunlarını yapabilir. İyice bittikten sonra bunları alalım, şuraya koyalım. Daha güzel gözükecek, evet.
Ve, e, bazı şeylerde Merkür retro bittikten sonra haberlerin geleceği, güzelliklerin olacağını gösteriyor ama bu aklınızdaki kişiyle de evlilikle alakalı sanki çok bir araya gelemeyeceksiniz gibi, yani kusura bakmayın ama, e, evlilikle yanında bir sorunlar çıktı çünkü. Zaten sizi mutlu etmeyecekse buna gerek yok gerçekten. Evet, geldik sevgili ikizler, şey pardon, Aslan Burcu ailesiyleymiş, yuvasıylaymış. Ay, burada şeytan kartı, aldanma aldatılma var aranızda yani. Aklınızdaki kişi bakın kendi güneş çıktı, kendi burcunuz çıktı. Aldatabilir, yalanlar söyleyebilir size ve e, sessizliğine bürünecekmiş bir müddet. dört beş konu var ki çok düşündüğü, hemen gelir diyemem ama bunun yanı sıra bakın güneş yaz aylarını sizin doğum aylarınızda yine gösterdiği gibi partner bir aile olmak isteyebilir ve yine size gelebilir. Yani bu da var, bu da var. Ve burada şeytan kartı da e, dikkat edin tuzaklara, üçüncü şahıslara, aldanmalara, aldatılmalara, partner de size yalan söyleyebilir. Çok güvenmeyin yani. Ben bu şeytan kartı çıktığı zaman yalan, yalan, yalan diye söyleyebilirim. Kandırmaca olabilir bir de. Evet, geldik şimdi sevgili Başak Burcumuz. Bakın kendiniz çıktınız, parayla alakalı düşünüyorsunuz. Aklınızdaki kişi de çok mantıken parayı düşünüyor. Ay, bir kurtarma operasyonu yapalım size. Çünkü iki tane kısıtlılık varmış. Sağlıkla ilgili kısıtlılık diyor. Bunlara dikkat edin. Para kralı çıkmış, boğa, başak, oğlak. E, kılıçların onlusu sizin böyle darbeler yediğinizi ve e, bunu geçmişle bağdaştırıp yani unutamadığınızı, sağlık sorunlarınızın olduğunu, bakın aklımdaki kişiden hariç her şey çıkıyor. Sağlık sorunu karşıdaki partnerde de olabilir, çok kısıtlıymış, evli bile olabilir, yalan söyleyebilir. Size zalimce davrandığı için de hani bunu da göze alın. Zalimce bile davranışlarda bulunduğu için e, bu partnerin çok gelesi gidesi yok diye düşünüyorum yani. Haber kartı da çıkmadı. Gelse de böyle kavga patırtı olabilirmiş. Siz kendiniz çıkıyorsunuz. Kendiniz güçlü olmak zorundasınız. Devletle ilgili işleriniz çıkıyor. Evet, burada geldik sevgili terazi burcumuza. Sevgili terazi burçlarımız ise e, hemen bakıyoruz. Burada kılıç şövalyesi çıkıyor. Ay terazileri, hadi bakalım. Acele ediyormuşsunuz. Sevgili terazi burcu, güneş gibi parlıyorsunuz. Çok acelecisiniz. Kader çarkı geçmişle ala-, yani sürprizli bir şeyler olacak fakat gecikmeli olacak. Partner sizi hala güneş gibi görüyor, sıcaklığı var. Ay bak işte terazilere yani diyebilirim yani bu sekiz on gün içinde güzel şeyler olacak yani, hatta Mart'ın başı gibi olabilir. Mutluluk ve güzellik geldiği için büyük bir ilahi yardım, sanki böyle dualarınızın da kabulü gibi Böyle terazi yani biraz soğukluk yapıyor şu an itibariyle ama gelebilir ve de büyük bir fırsatı da anlattığı için şan, şöhret, para, ün, hani ne derseniz deyin. Valla gayet güzel çıktı. Partner sanki bir haber yolluyor. Sıcaklık var. Hadi bakalım, güzelleri aldım, kabul ettim. Altına yorum yapın teraziler. Sizlere çok güzel çıktı. Evet, geldik Akrep Burcu'muza. Sevgili Akrep Burcu da Kupa Prensi olmak üzere değneklerin e, kargaşası çıktı yani. Beşli değnek, başka başka kişiler karışmış akrebin ilişkisine, parayla para karışmış, parayla ilgili sorunlar var diyor. Sen diyor aşkı meşki çok düşünme diyor. E, bir vole vuracaksın. Bir vole vuracaksın ve eteklerinde paralar, e, güzel haberler geliyor. Kuş çıktı. Kupa Prensi de güzel bir teklif anlamında var. Sana güzel bir teklifin geldiğini gösteriyor ve e, kupa var. Kupanın içinde balık var ve yarısı çıkmış bile dışarıya, yani bunun ucu gözükmüş, böyle düşünebilirsin. Parayla ilgili aldı verdi ödemelerin var. Partnerin de sıkıntısı var. Zannedersem o yüzden gelemiyor ama sana ayrı bir böyle vole vuruyor yani, bir halk dilinde derler ya, şans geliyor, vole buldum, şans buldum, işte böyle bir şey geliyor sana. Çok güzel. Bunu görmeye bak bu on günün içinde. Evet, Yay burcunun sağlıkla ilgili denge, uyumla ilgili sorunlar var. Babayla ilgili veya Yay burcu partnerin gelişini burada konuşursak da eğer partnerin gelişi dersek de İmparator yine güçlü ve sağlam bir ilişkinin olduğunu gösteriyor. Para ikilisi de bunu e, önem verdiğinizi gösteriyor. Güzel haberler sizlerle olacakmış e, ve partnerin yine geri dönüşünü gösteriyor. Çok yani burada hepsi de güzel kart çıktı. Yalnız sizlerin farklı sevgili Yay burcu çok değişecek hayatınız, farklı bir ortama geçip orada şey bulmak zorundasınız. O farklı ortama denge, uyum sağlamak zorundaymışsınız yani. Böyle bir denge, uyum gibi bir şey çıkıyor. Çok buna daha bağdaştıramıyormuşsunuz. Dengeli, uyumlu olmanız gerekiyormuş ve Kupa Prensi de sizin böyle güzel bir teklif almanız gerektiği ve bu teklifle birlikte, yani bir teklif geliyor, almanız gerektiği değil, o teklifi görmeniz gerektiği. Zannedersem balık, yengeç, akrep böyle kişilerden yardım alacaksınız. Güzel bir teklif ve İmparator kartı da sizlere e, sağlam güzellik gösteriyor. İlişkinizin bile, yani bu yeni bir ilişki ama sağlam olduğu ya da var olan ilişkide bir geri dönüşün olacağını gösteriyor. Bütün dört kart da çok güzel çıktı. Yaylar bu sefer size güzel çıktı. Evet, Oğlak Burcumuz, sevgili Oğlak Burcumuz.
Evet, kılıç kraliçesi çıkıyor, güç çıkıyor. Çok böyle soğukkanlı kararlar al sevgili Oğlak. Ve burada bir güç kazanman gerekiyor. Ee, ve burada kılıçların dokuzlusu, gece uykusuzlukları gerek e, var. Gece uykusuzlukları var. Kupa kralı ise e, kupa kralı ise şöyle bir şey oluyor. Yengeç, akrep, balık, bir taşınma, bir yer değişimi, e, böyle insanlardan yardım alma e, ve partnerle ilgili bir şey söylemem gerekirse de partnere karşı bir sıfır öne geçme, onu e, böyle rakibini, rakiplerin var senin yani. Rakiplerinden öne geçeceksin. Çok çok da gelişmiş bir ilişki mi bilemiyorum. Sanki böyle size ağrı acı veren bir ilişki. Bir tane olumsuz kart çıktığı için, diğerlerin çok güzel çıktığı için şey yapmıyorum. Sana diyor ki e, kurtarma operasyonu yapmıyorum. Kartlar sana diyor ki tamamen mantık yap. Yani mantık yapman lazım. Sevgili Oğlak Burcu. Yani burada Kılıç Kraliçesi, evet, mantıklı karar vermen lazım. Bu partner sana çok uygun değil gibi, gelse de çok uygun değil gibi. Böyle gösteriyor kartlar. Haydi bakalım. Şimdi geldik sevgili Kova burcumuz. Kupaların yedilisi ee, ve burada nasıl bir şey söyleyebiliriz? Kupaların yedilisi, hayaller, rüyalar var. Baskın şekilde gece uykusuzlukları var. Ee, sevgili kovalar, üzülüyorsunuz, maddi manevi sıkıntıdasınız. Fakat burada dünya kartı öyle bir şey çıkmış ki, hani dünya kartı sizin e, karmanın yanması, eksik olanın tamamlanması. Bir yandan bakın sanki böyle vücudunuzun bir yanı bayram, bir yanı yaprak döker, böyle bir şey var ya. Yani bir taraf üzülüyor sapır sapır ama bir tarafta karma, dünyaların yani güzel olan bir şey çıkıyor burada. Dünya kadar da sevinebileceğiniz bir şey. Ve ben de sizi e, destekliyorum. Yani burada dünya kartı size aslında karmanın e, şu üzüldüğünüz her ne varsa rüyalar, hayaller yoluyla kendinizi çekebilir misiniz? Ve karmanın güzelliklerinin size geldiğini gösteriyor. Artık yani ödenen ödenmiş bir nebze güzeller geliyor. Hiç partnerim, aklımdaki kişi falan diye düşünmeyin. O size bunalım, darlık veriyor. Yani böyle çıkıyor. Geldiği zamanda da daha çok bunalım, darlık verebilir. Ama burada sen çok büyük bir güç kazanıyorsun. Ee, ve bu güçle birlikte ileriye doğru yol alıyorsun. Ee, parasal güç de olabilir. Yani dünya derken zaten maddi, manevi, ruhsal, Her şekilde yani her şekilde bir mutluluğu gösteriyor. Sevgili balık burcu, yani sen partnerin gelmese de üzülme kova burcu. Sana güzel şeyler geliyor, değişim geliyor. Evet, kartlar bunu söylüyor, gökyüzü de bunu söylüyor. Sevgili balık burcu ise ustalık, grup çalışmaları, sevgili partner aslan yay koç olabilir, onu merak edebilir ama partnerin dışarıya bakıyor, yani bakış açısı dışarıda ve paranın üçlüsü, e, ustalık yıllara dayalı bir e, ilişkinin olduğu, zaman zaman kopma noktası, ayrılık acısı, zalimlik, yani böyle kavga patırtı gözüküyor ve ne olacağı maalesef hiç belli değil. Sevgili balık, senin değişken enerjin ya da böyle e, kararsızlığın karşıya yansıyor herhalde ve ay kartı, kendin bile ne olacağını bilmiyorsun ki bu on günde, yani bilinçaltın çok kargaşa karışık olabilir. Bu on günde de böyle bir şey var. E, korkunun üzerine yürü diyor. Partnerin korkuyor. Zaten de anlaşamamazlık ve ayrılık acıları var. Yani böyle düşünüyorsunuz yani zaman zaman ne olur ne olmaz diye. E, bunu aslan yay koç dedim ama bu para kralıymış. Yani burada kızıl renginde ta- ta- tasvir edilmiş bu kartlarda. Ben hep böyle diğer kartlarda da kızıl rengi olduğu için böyle bir sapıtıyorum bunu görünce. Boğa, başak, oğlak toprak grubundan birileri hayatınıza giriyor ve sizlere güzellikler getiriyor. Bunu da unutmayın. Yalnız dışarıya bakıyor. Bu yeni biri olabilir. Yani bir sürü anlamı var. Kart dışarıya dönükse dışarıya bakıyor ama bir başkası da yenilik anlamında size gelebilir. Zaten çok gayipti ve ne olacağı belli olmayan bir ilişki gibi ee, ve de ustalık çıkarken yetenekleriniz ve para kazanmanızı da e, böyle destekleyen enerjiler çıktı. Bence bu daha çok önemli. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.